Hadi. Hadi <laughs> <laughs> ya. Geri abi şurayı. Hadi oğlum. <laughs> çocuğun. Abi taktiksel savunmadasın diye geliyor. oğlum. <laughs> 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 geçiyor ya. De, ya. Hı, her Hı, de, şeyle abi sen bu Hı, ya. Burada kola dönmüştüm değil mi? Klavye'den oynamayın. Evet. Bastı bastı. Hop. Al Mert'u sen de. Çok güzeliz. Çok güzeliz. Hey, Çok güzeliz. Güzel Beni öldürdü lan. Aynen. Hareketlere bak. Sarı. <laughs> <laughs> ben böyle bir çalım şeklim var ya. Şöyle Gecem bir yolladım. Da bir daha geri bas, bir de vurdu yolda. Bir, bir, bir lan. De lan. lan. Var, bir de var de, de oynar, yoruldu ya? Ya pezevenk, bak dün hareketi yaptım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir bu, şey değil mi? Başlayalım FIFA'ya tekrar ha. Yalnız bayağı kilolusun. So bu ya. ne oğlum? <laughs> Deli gibi amına <abonu> koyayım. <laughs> Bana ne olmuş o ara ya? Bırak işte. <laughs>